TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Bilal Erdoğan'ın Bafra pidesini ihmal etmenin sözlerinin ardından Bafra pidesi sosyal medyada gündem oldu. Terme pidesinin de bu savaşa dahil olmasından sonra Terme Bafra'yı geride bıraktı. Peki şimdi hep beraber öğreneceğiz. Bafra pidesi mi yoksa Terme pidesi mi?
Rıdvan.
Rıdvan Bey, sizce Bafra pidesi mi Terme pidesi mi?
Terme pidesi tabii ki de.
Peki Bafra pidesinden özelliği nedir ayıran birbirini?
Ya Bafra pidesi kapalı oluyor, terme pidesi açık oluyor. Tabii terme pidesine öziteye bağlı kapalı da olabiliyor ama terme pidesini daha çok seviyoruz yani. Yani termeli olduğumuzdan ötürü değil ama yani lezzetli geliyor bize.
Adım Kübra.
Kübra Hanım, sizce Bafra pidesi mi Terme pidesi mi?
Terme pidesi seviyoruz biz. Çocukluğumuzdan beri alışmışız. Pazar günleri yiyoruz. Her zaman yiyoruz, seviyoruz. Sabah kahvaltıda yiyoruz. Yani bizim için terme pidesi daha güzel tabii.
Peki Terme pidesiyle Bafra pidesini birbirinden ayıran özelliği sizce nedir?
Ya daha lezzetli geliyor bize. Yani Bafra pidesinden ziyade terme pidesi daha lezzetli geliyor.
Şimdi gelelim Terme pidesi nasıl hazırlanıyor? Bafra pidesiyle birbirinden ayıran özellikleri ne? Şu an Terme pide salonunda ustamla beraberiz. Ustam, sizi tanıyabilir miyiz?
Gökhan Çakır.
Ne zaman Terme pidesi nasıl hazırlanır bize anlatır mısınız?
Sabah gelen arkadaş ilk önce hazırlığını yapar. Hamurunu suyun içerisine şeker, tuz, mayasını katar. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat üzerinde bir dinlenmesi gerekiyor çünkü. İlk önceden yoğurur, tezgahın hamurunu hazırlar. Sonrasında gelen müşterilere hizmet vermek için hazır durumuna getirir yani.
Peki içini nasıl hazırlıyoruz?
İç kısmı özel yayladan gelen etlerimiz oluyor mesela. Onlar doğranıyor, domates, kuşbaşısı bu şekilde hazırlanıyor. Kıyması, kaşar peyniri her şey ayrı ayrı hazırlanmış bir şekilde dolapta hazır bekletiliyor.
Peki pişme süresi ne kadardı? Nasıl pişirilir?
Ortalama 7 dakika sürüyor bir kuşbaşılı pidenin pişmesi. Yani daha fazla kaldığı zaman pişkin oluyor. Daha çok kızarmış oluyor yani.
Peki sizce Bafra pidesiyle Terme pidesini birbirinden ayıran özelliği nedir?
Bafra pidesi biraz daha çok pişkin oluyor. Yani fırın derecesi düşük. Onlar da yaklaşık 200-250 derecelik bir fırın oluyor. Bizde 300 derecelik daha yüksek bir ateş oluyor. Onlarınki biraz çıtır çıtır, bizdeki biraz daha yumuşak düşüyor.